Hello, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Teeny Titans oynayacağız. Arkadaşlar bugün size sağ sollu videosu atabilirim. O yüzden bizi izlemeyi unutmayınız. Evet, oyuna başlayalım. Sesi kısacağım oyunun. Sadece ben konuşacağım. Evet, şu an açılıyor. Bekliyoruz. Bu ses kısılacak şimdi. Yani olmayacak. Bu ses olmayacak şimdi, merak etmeyin. Halledeceğim ben. Videoma like atmayı unutmayınız.
Teeny Titan. Wow, so clever.
Abone değilseniz de abone olun. Şimdi gidiyorum ben.
Ah, Jump City. I know your streets like the back of my...
Devam edebilirim. Şimdi hepsinin sesini kıstım. Hiç kimse konuşmayacak. Sadece ben konuşacağım. Evet, şimdi gideceğim. Şey açılacak mı bilmiyorum. Gidince görürüz. Artık şurayı kazanmak istiyorum. Şiddetliye giriyoruz. Ve orada savaşmayı deneyeceğim. Korkunç kapı. Buz. Bakalım ne yapacağız. Evet, dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sizi çok seviyorum. Evet. Şunu onun yanına göndereceğim şimdi.
Evet. Up. Bu sefer yenecekmişim gibi geliyor. İnşallah yeneriz. Hop. Evet. Tam istediğim gibi. Ay. Aa. Çok kötü. Hepinizin canını alacağım. Bunu da hiç sevmiyorum. Bunu yapıyorlar ya. Evet, şu an öldürüyorum. Allah'ım istedim şu an ama bilmiyorum. Öldürebilecek miyim? İnşallah öldürebilirim bu sefer. Koruma kalkanı yapan şeyleri de hiç sevmiyorum. Çünkü hemen yenebiliyorlar. Hayır. Aa, bir de şey vardı. Çok şanssızım. Can da alamıyorum artık şeyde. Çok kötü. Hayır, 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 hayır. Iska, ıska, ıska, ıska. Seni öldüreceğim. Hayır, hayır. Of, seni hiç sevmiyorum karakter. Öldürdü beni ya. İki karakterim kaldı. Onun hala üç karakteri var. Hayır, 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 hayır. Sen düzgün ol. Daha gidecek çok yolumuz var. Hayır, güç alma. Güç alma. Arkadaşlar biraz ses geldi ama kusura bakmayın. Bu arada canım bu şekilde oldu. Hayır, hayır.
Yeneceğim seni koca dudaklı. Sinir oldum ya. Bu korkunç şeyin içinden çıkmadan olmayacak. Yeneceğim onu. Hayır, bu da çok kötü. Ama seni yeneceğim ne olursa olsun. Ne de olsa yanımda Joker var. Böyle daha iyi çünkü canı azalmış oluyor. O sırada benim de canım azalıyor. Evet. Hiçbir şey değiştirmeyeceğim. Aslında değiştirmem gerekiyor ama şu hareketini hiç sevmiyorum. Birazdan yapabilir ama yapmasın. Hiç sevmiyorum çünkü. Hayır, denk gelsin. Böyle şeyleri hiç sevmiyorum. Böyle denk gelmiyor ya, ıska oluyor ya. Hiç sevmiyorum. Hayır, hayır. Iska. Bak, benim canımı alıyorsun, onların canını almıyorsun. Çok şanslısın. Hadi. Allah Allah, ikide bir şey yapıyor, uğursuz getiriyor ya. Seni var ya, öldüreceğim. Çıkıyorum ben. Bu sefer gerçekten sabrım taştı. Bir daha gir. Güzel dedik. Bir tane. İyi. Devam ediyor. Bir tane ise iyi. Ama 139 canlı. Öleceğim ben bunlardan ya. Bunları yenemiyorum. Sinirim çok bozuluyor. Bir kere yendim, bir daha da yenemedim. Evet. Şu Joker'in şeyini kullanmak istiyorum artık. Arkadaşlar yeniyor olamaz. Evet, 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 evet. Yeneceğim galiba. Hayır, hayır, hayır.
Öldüm. Arkadaşlar yendim. Böyle bir şey olamaz. Bakalım bana hediye olarak ne verecekler. Yes be. Yes. Bunun için mi savaştım ben şimdi? İğrençsiniz ya, iğrenç. İğrençsiniz, yemin ederim. Çok kötü bir oyun. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere, bay bay.